Selam millet, bu videoda karabasan hakkında biraz bahsedeceğim ve bununla da ilgili bir hikayeden. Karabasan kültürümüzde ya da Batı kültüründe bulunmaktadır. Daha doğrusu dünyadaki tüm kültürlerde vardır, uyku felci olduğu için temelde. Bizim kültürümüzde çeşitli isimlerle anılır. Al basması, karabastı, karav gibi. Batı kültüründe de sleep paralysis, uyku felci diye genellikle bilinmektedir. Ve onların da yani batıda da ya da doğuda da, doğu kültüründe de doğaüstü inançlar tabii ki bizdeki olduğu gibi vardır. Ya da bana daha paranormal gelen kabus cininde denen toplumlarda bulunmaktadır. Tıbba göre karabasan uyku felci olan bir nöbet türüdür. REM uykusunda aniden uyanıldığında tüm vücudu felç olması, nefes alma dışında başka fiziksel aktivitenin yapılamamasıdır. Yani burada REM uykusundan aniden uyandığımız zaman bilincimiz açılıyor ama vücudumuz açılmıyor, kilitleniyor, hiçbir hareket yapamıyoruz. Nefes almakta güçlük çekiyoruz. Üzerimizde tonlarca ağırlık varmış gibi burada düşünüyoruz. Ama tabii bu bir süre sonra geçiyor. Buradaki bizim bilincimiz açık oluyor, uyanıktır fakat hiçbir şekilde hareket edemiyoruz. Bu durumda olan bir kişi boğulacağını hisseder ve aşırı endişe ve korkuya kapılır. Tabii ki burada boğulacağımızı düşündüğümüz için, yani nefes alıp vermekte zorlandığımız için öleceğimizi bile düşünebiliriz ve bu da bizi korku ve endişeye sevk ediyor. Psikolojik olarak büyük bir sıkıntıya sebep oluyor. Bu durum 20-30 saniye sürer. Ya kendiliğinden geçer ya da birisi dokunduğunda bize, yanımızda odada birisi bulunan bir kişi dokunduğunda kendiliğinden ortadan kalkıyor. En sık sırt üstü yatanlarda görülür. Diğer bir görüşe göre de karabasanlara, yani paranormal görüşe göre de karabasanlara kötü ruhların ya da cinlerin sebep olduğu söylenir. Benim anlatacağım olay da bununla ilgili. Zira bazen karabasanlar ölümcül olabilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde bununla ilgili birçok kayıt bulunmaktadır. Uyku felcine dayandırılıyor ama temeli direkt karabasana değil. Her kültür kendine göre korunma yöntemi geliştirmiştir. Çünkü karabasan olayı Amerika'da cadıların, Japonya'da deniz cinlerinin, İngiltere'de hortlakların, bizde de cinlerin sebep olduğunu düşünülür. Kim bilir başka ülkelerde nasıl anılıyor? Araştırmak gerekir belki de. Her kültür kendi inanışlarına göre yorumlar ve buna göre korunma yöntemleri geliştirmektedir. Yani herkesin inancına göre değişiyor bu korunma yöntemleri. Karabasan anında sakince beklenilmeli. İnancınıza göre dua edebilirsiniz ya da yavaşça parmak ya da ayak parmakları hareket ettirilerek vücuda aktivite kazandırılarak bu durumdan kurtarılmalıdır. Ya da yanımızda birisi bulunuyordur, uyuyan bir kişi. O da bize dokunduğu zaman da bundan direkt kurtulabiliyoruz.
Burada benim anlatacağım olay benim yakın arkadaşımın bana anlattığına göre aktaracağım tamamen bu hikayeyi ya da olayı artık ne dersek. Şöyle başladı anlatmaya. İlk karabasanım çocukken 10 yaşlarında yaşadım. Daha sonra üniversite yıllarına kadar yaşamadım. Üniversitedeyken belli aralıklarla yaşıyordum ama hemen olup geçiyordu. Rahatsız edici bir olay değildi. Yani herhangi bir ağır bir olay gözlemediğini söyledi. Tüm vücudum uyuşuyor, kıpırdayamıyordum, nefes almakta bile zorlanıyordum. Hatta bir gece ne yaptımsa kurtulamadım. Çoğu zaman dua okuyordum. Ya kendiliğinden geçiyordu ya da duanın etkisiyle geçtiğini düşünüyordum. Bir gün bayağı bir kötü geçti. Yatış pozisyonumu değiştirdim. Dua okudum. Ayrıca YouTube'dan da dua açtım. Bunlara rağmen, dinlememe rağmen YouTube'daki duaları da geçmedi. Tam bir kabustu. Uykumu çok fazla etkiledi. O geceyi unutamıyorum. Daha sonra yattığım yeri değiştirerek uyumayı başardım. En şiddetli yaşadığım olay buydu ama en kötüsü değildi. Aradan birkaç yıl geçti. Evlendim. Zaman zaman belli aralıklarla karabasan durumunu yaşadım ama yine eskisi gibi basit bir şekildeydi. Bir gece eşimle yatarken hayatımda en kötü karabasanı yaşadım. Bilincim açıldı, vücudum hareketsiz bir şekilde yatakta uzanıyordum. Uzandığımı fark ettim. Kırık beyaz gri suratlı, küt saçlı bir kadın, yüzü de griydi, göğsüme çöktü ve beni boğmaya çalıştı. Ortamda tamamen siyahtı ve siyah bir atmosfer vardı. Ama odanın içi net olarak belliydi. Buna kabus diyebilirsiniz, karabasan diyebilirsiniz ya da cin, uyku felci, her ne derseniz deyin. Yaşadıklarım bilinçli bir şekilde gerçekti. Kadın beni boğmaya başladığında nefesim kesilmeye başladı ve ben de inlemeye. Eşim iniltime uyanıp beni uyandırdı ve karabasan gitti. Saat 3 civarlarında yaşadım. Allah kimseye yaşatmasın. Bundan 2 ay sonra rüyamda yine siyah ve gri bir atmosferde şapelin içindeydim. Yani büyük kilise gibi bir yerin içerisindeydim. Yani şu Taksim'deki büyük kilise gibi bir yerde. Eşim arkamda, o kocaman kapıyı açıp, yani şapelin kapısını açıp dışarı çıktık. Ve beni boğmaya çalışan kadını yanında başka bir kadınla gördüm. Ve bana dedi ki, senin peşini bırakmayacağız. Sonra uyandım. Hikaye burada bitiyor arkadaşlar. Hikayemiz bu kadardı. Eğer buraya kadar dinlediyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hikayeyle ilgili yorum da yapabilirsiniz. Ne olduğuyla alakalı. Açıklama kısmına bununla ilgili bir film bırakacağım. Kendim de bu filmi izledim. Filmin adı Mara. Gayet güzel bir film. Direkt bu uyku felcini ya da karabasanı iç içe geçtiği bir film. Güzel bir şekilde bahsedilmiş.
Sizin de yaşadığınız paranormal bir olay varsa ya da duyduğunuz, bildiğiniz, hakkında kısmında e-mail adresim var. Açıklamaya da ekleyebilirim. Oradan gönderirseniz paylaşmak isterim. Anlatmak isterim kanalda. Sağlıkla kalın. Herkese iyi günler.